Everything I need is on. Everything I need is on the ground.
Sevgili günlük, bugün anneler günü. Sana kendi annemi anlatmama izin ver. Ben 8 yaşımdan beri yalnız büyüdüm. Hiçbir gösterimde öğretmenlerim dışında kimse beni alkışlamadı. Hiçbir veli toplantıma annem gelemedi. Hiçbir zaman düştüğümde beni yerden kaldıran kimse olmadı. Her zaman kendim kalktım. Gitar çalmayı öğrendiğimde gitar çalabildiğimi babam konserde gitar çalarken gördüğünde öğrendi. Bana sen gibi bakmadı kimse, beni sen gibi öpmedi kimse, sen nereden çıktın geldin? Dalga geçen sözlerinle ama korkak gözlerinle bilsen nasıl delip geçtin? Zaman yok, yol gitmiyor, anlatarak bitmiyor dertler, dertler. Kafamda bin bir desen, sense rüzgarsız esen, tek nefeste karıştı tüm renkler. Buna rağmen her elimi kestiğimde, her yere düştüğümde, her heyecanlandığımda ve her korktuğumda ağzımdan hep aynı kelime çıktı. Anne. Yaşımın yarısından çoğunluğunda annem hayatımda yoktu. Ama onu hatırlamadığım tek bir gün bile yoktu. O benim içimde, kalbimde, zihnimde, her yerimdeydi. Bir insanın annesi yoksa hiçbir şey yokmuş diye bir cümle okumuştum. İlk okuduğumda acaba gerçekten böyle mi diye kendimi sorguladım. Ve gerçekten de öyle olduğunu fark ettim. Annelerimiz bizim kanatlarımız. Bizi bu dünyada en çok sevebilecek kişi. Bir insanın annesi yoksa evi de yokmuş.
Belki de annem yıllar öncesinde hissetmişti bugünlerimi göremeyeceğini. Bu yüzden bana seni uzaktan izleyeceğim dediğinde annelerin gerçekten de her şeyi bilebileceğine emin oldum. Biz her şeyi bilemezdik. Ama hala eğer annenize sarılabilecek kadar şanslıysanız ve eğer bu videoyu izliyorsanız şansınız varken gidin onlara sarılın ve onlara dünyanın en iyi annesi olduğunu söyleyin. Hala şansınız varken ve hala eviniz varken.